Ferditayfur yine dolandırıldı. Bu kez tam 1,5 milyon lira kaptırdı. Hem de kendi elleriyle verdi. İşte arabeskin ustasının nasıl kandırıldığının hikayesi.
Söyle bana doktor.
Doktora inanmayacağına kime inanacağım ben kardeşim? Ben bir de o var yani.
Arabeskin babası tam 1,5 milyon lira dolandırıldı. Üstelik iddiasına göre onu dolandıran bir doktordu.
Ortalıkta şeyden geçilmiyor. Dolandırıcıdan geçilmiyor. Sahtekardan geçilmiyor. Aman aman.
Gurbet eller bana bir mesken oldu.
Ferdi Tayfur'un dolandırıcılarla başı dertten kurtulmuyor. Yıllar önce yine dolandırılmıştı. Hukuk savaşı başlattı. O davadan kazandığı parayı bu kez başkasına kaptırdı.
Dolandırıcıdan kalan şeyi, hakkımı almıştım. Başka bir dolandırıcıya kapıldım. İşin doğrusu bu.
Ferditayfur 3 yıl önce Yalova'da lüks bir sitede 16 villa ve 6 da villa arazisi satın aldı. Onları satmak için bir doktorla tanıştı ancak o tanışma hiç beklemediği sonuçlar doğurdu.
Yalova'daki villalarım vardı. 16 villa var. 6 villalıkta arsa var içinde. Evet. O toplamı 22 tane yapıyordu. Yani 22 tane tapu aldılar benden. Evet. İşte yağladılar, balladılar adamı. İşte doktordur falandır, şudur budur, hastanesi var falan. İyi peki o zaman dedim, verdim yani. Kime inanacağız? Doktora inanmazsa kime inanacağız?
Tayfur o doktora güvendi. 16 villayı ve 6 villa arazisini satma konusunda anlaştı. Hem de iddiasına göre ederinden çok daha ucuza.
Hastalığımdan yararlandılar. Yoksa vermezdim yani yerimi. Bu şartlarda vermezdim. Senetleri aldık. Senetler ödenmiyor. Ödenmeyince ne yapacağız? Bir bekledik, 2 ay bekledik. Üçüncü ay hemen koştuk. Araştırma yaptık ki adam sahtekar. 300'e yakın şeyi var, sabıkası var adamın. Senetler duruyor.
Ama karşılıksız.
Yok, karşılığı yok işte. Üstündeki kaşeler de sahte.
Ferdi Tayfur'un kaybı bugünün parasıyla tam 1.500.000 lira. Ünlü sanatçı yaşadığı mağduriyetle ilgili adliye koridorlarını mesken tuttu. Dün görülen mahkemede yine sonuç alınamadı.
Kime inanacağız? Doktora inanmazsa kime inanacağız?
Doktor değil mi?
Doktor, bayağı doktor yani, öyle bile değil yani.
Resmi doktor değil mi?
Tabii canım, Allah Allah.
Söyle bana doktor, söyle bana doktor.
Gençlerin cesareti.